Gazze, Trabzon, omuz omuza.
على سيدنا.
بل أحياء ولكن لا تشعرون.
Katil işgalci, terörist İsrail'i durdurmak için tüm dünya tek vücut halinde Amerika'dan Hollanda'ya, İngiltere'den İspanya'ya kadar tüm vicdanlar ayakta. Herkes Siyonizmin ne denli bir bela olduğunu açık açık konuşmaya başladı. Karşımızdaki kirli ve sinsi düşmanın Müslüman coğrafyaya derin bir operasyon olduğunu ve bu gerçekle karşı karşıya bulunduğumuzu unutmayalım. Artık yeter. Müslüman dünyanın sosyolojik, güvenlik, ekonomik ve ideolojik boyutuyla masaya oturması ve ortak mücadele kararlarının alınmasından başka bir yol yoktur. Boykotun her türlüsünü yapmak boynumuzun borcudur. Ama artık ötesine geçmemiz gerekmektedir. Acil ateşkes ilan edilmelidir.
Yolunda yürüyen alimlere, şahitlere, sıddıklara selam olsun.
Gözlerim yollarda bekler dururum. Nerede kardeşlerin diyordu bir ses.